Mercedes'in seksenler ve doksanlardaki o dokunulmaz tasarımlarının sırrı nedir? Hepsinin ardında aynı imza var. Bu videoda o imzanın hikayesini dinleyeceksin. bin dokuz yüz elli birde İtalya'nın Tarvisio kasabasında bisikletiyle dolaşırken bin dokuz yüz elli model Studebaker Commander'ı gördü. O an otomobil tasarımcısı olmaya karar verdi. Birkaç yıl sonra Torino Politeknik'te mühendislik okudu ve yolu Mercedes-Benz'le kesişti. Bu kişi Mercedes'in efsane tasarımcısı Bruno Sacco'ydu. bin dokuz yüz elli sekizde Mercedes'e katıldı. bin dokuz yüz yetmiş beşte baş tasarımcı oldu. Sonraki yirmi dört yıl boyunca markanın kimliğini adeta yeniden şekillendirdi. Ona göre bir Mercedes her zaman bir Mercedes gibi görünmeliydi. W yüz yirmi üç, W yüz yirmi altı, W yüz yirmi dört, W iki yüz bir, W yüz kırk, W iki yüz on, R yüz yirmi dokuz, W dört yüz altmış üç G-Class'ın güncellenmesi, hepsi onun elinden çıktı. Sacco'nun tasarım felsefesi basitti ama güçlüydü. Bir Mercedes yirmi yıl sonra bile yeni görünmelidir. O, arabaları sadece tasarlamadı, onlara karakter verdi. Ve bu karakter hala yollarda yaşamaya devam ediyor.